Sen kendini kapatamazsın. Yani bu gelişim içerisinde o çocuklar da elbette ki o gelişime ayak uyduracak, uydurmak zorunda.
Merhaba delikanlı.
Allah kazasız, belasız.
Allah'ın verdiğine bir çok şükür, çok şükür.
İyi değil mi bu sene?
Çok şükür iyi ya, ne yapalım.
İyi. Kazasız belasız.
Vallahi çok memnun oldum.
Niye 40 liraya sattın kızım? Gübre aldım.
Evet, gübre almak için.
Gübre aldım.
Şimdi inekler kaçtı.
Yetmedi ziraatında kredi aldım.
Şimdi aynı ineğe kaç alabilir?
Kaç aldın? En az 30 lira. En az.
Tanesini.
Benim sattığım malın en az tanesi 30 lira. Buyur.
Sen dördünü 40 liraya sattın.
Dördünü yedisini.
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 Yedisini sattın, gübre aldın.
200 lira. He.
Allah yardım etsin. İnşallah ürün onun karşılığını verir.
He.
İnşallah.
Ya karşılaması mühim diye herkesin olsun.
İnşallah.
Bir bende olmuş neye yarar? Şunda da olsun, şunun da olsun, şunun da olsun, herkes olsun. Bir bende olmuş, şunda olmamış, bu olmaz ki.
Allah. Olmaz abi. Evet.
Ha, İnşaat sektörü bak adam yıllarca çalışıyor.
Evet. Ya işte bugün emeğinizi gördük. Ben çiftçi çocuğuyum ve biliyorum nasıl bir emek verildiğini.
Çok şükür şu anda olursa
Ve bu işe verilen emek gerçekten parayla pulla ölçülmez bir. İkincisi üretime katkı sunuyorsunuz. Allah razı olsun. Allah bu ülke yani herkes üretime katılsın ve daha da refaha çıksın isteriz, umarız, dileriz inşallah. Sizin emeğinizin bir karşılığı yok. Yok, vallahi yok. Ve bu ülkenin sizin gibi üreticilere, çiftçilere ihtiyacı var. İnşallah bunun kıymeti bilinir. İnşallah. İnşallah karşılığı verilir.
bizim toprak 6-7 örüyor musun sen geçmez. Öyle öyle çıktı.
6-7, evet. Evet. O zor şartlar.
Faizle de çalıştık, şeyle de çalıştık. Nelerle karşılaştık?
Çok verimli bir toprak olmasa da bir şey.
Çok anlatacağım şey var da baktı kalmadı.
Gelir İnşallah. Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi.
Kardeş yok. İnşallah herkesin yüzünü güldürür. Herkes hayırlı, bereketli bir yıl geçirmiş olur. Bizden bir isteğiniz var mı?
Canınızın sağlığı.
Ben sana diyeceğim dedim bak
İnşallah
Evet.
ben sana diyeceğim çiftçi olarak İnşallah.
2023'te düzen değişecek. O zaman daha iyi olur.
Evet.
Ne karşısın? Vermeyeceğim.
Yenilere.
Vallahi 7 tane balık 100 liraya sattım. 7 tane ineğe 40 liraya sattım kızım. Gübre aldım.
Evet, gübre almak için.
Gübre aldım.
Şimdi inekler kaçtı.
Yetmedi ziraatında kredi aldım.
Şimdi aynı ineğe kaç alabilir?
Kaç aldın? En az 30 lira. En az.
Tanesini.
Benim sattığım malın en az tanesi 30 lira. Buyur.
Sen dördünü 40 liraya sattın.
Dördünü yedisini.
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 Yedisini sattın, gübre aldın.
200 lira. He. Sen benim hakkımı ver, benden de alacağını al ya.
Evet.
Al ya al. Helal.
İnşallah.
Bizim burada işte gaybımız çok var işte.
Burada
Çekersen var.
Yani sen en büyük sorunumuz bu.
destek üretime dayalı abi direkt.
Adam hem bizden icar alıyor, hem icar alıyor, çekersen kendi alıyor.
He.
İşte olmuyor.
He,
İkisini de kendi alıyor.
Olmuyor. Eğer ver dediğimiz zaman ne diyor?
Üretene bir şey kalmıyor.
Bırak tarlayı diyor.
Burada bir de muhtarlar iki veriyor.
Bırak diyor. Tabii.
Yahudiliği yapıyor.
Muhtarlara da gerek yok bu işte.
Muhtarlar yahudiliği
Abi zaten
Ziraat odaları ve ilçe
yapıyor abi.
şimdi muhtar da orada şu vekilim orada da muhtar o için seslenmiyor.
tarımları üzerinden çok rahat gidilebilir bu iş.
Yani yapıyor çünkü.
Sesleniyor.
Yani yem aldılar.
Hayır, asla indi.
Tam sizin elinizdekiler bitince de
Ha, düşünce de
Ya buğday ekmiyor biz.
fiyatlar en az yarım kat artar.
Biz inan 5 senedir buğday ekmiyor,
Her sene yaşarız.
giden sene bu zaman 2200 liraya arpa verdik.
arpa ekiyor.
Evet.
3 ay sonra 6 lira, 5 lira, 4 lira oldu.
Ve tohumluğu geri 5500 liradan alır.
Evet. Devletin en büyük zayıfı ne? Bizi tüccara teslim ediyor ya.
Aynen öyle. Tüccar ya.
Bizi tüccara teslim ediyor ya. Mahkum ediyor. Mahkum.
Bir de açıkladıkları fiyatlara buğday satan, arpa satan oran %5-10 bile değil.
Yapamıyor.
Yani bunu yıllardır ofisin içindeyiz. Bir de ben belediye başkanlığında da hep ilgilendim biliyorum. Çiftçiyiz biliyoruz. Tam buğday bitiyor, tohumluğa geçtiği zaman geçen sene de %36-37 zam yapılmıştı. Arpaya hatırlarsanız pardon 35 ve 36. Ben o zaman dedim gene azımsadım. Mecliste öyle bir konuşma yapıyorum. Dediler ki daha ne istiyorsun dediler ya çiftçiler. %35 zam yapıldı. Bekleyin o zaman dedim. Satın geri alırken göreceksiniz. Sonra hepsi arar.
Evet.
İnşallah bu sene öyle olur.
İnşallah.